Merhaba sayın seyirciler, bu videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda, yanımızda bir adet tornavidamız var. Bir adet sim kartımız var. Şimdi size bunu nasıl tamir ettiğimi gösteriyorum. Evet. Evet, tornavida ben elime aldım değil mi? Şimdi, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bunu tamir ederken şöyle bir şey yapacağım sayın seyirciler, bakın. Bu bir şey değil mi? Evet, bu sim kart. Şöyle göstereyim. Bu sim kart. Ama arkasını çeviriyorum. Ve size göstereyim. Şöyle tamir edeceğiz sayın izleyiciler. Bizi çok iyi izlemeyi unutmayınız. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Eğer beğenmediğiniz bir şey varsa ya da beğendiğiniz bir şey varsa bana yorum yapmayı unutmayınız. Evet. İşte bu hafiften böyle yapıyorsunuz. Sonra bir hafiften böyle. Kanalımızı tam göstereyim ki görsünler. Şöyle yapıyorsun ki bu e, böyle kırılmasın diye hafiften böyle tamir ediyorsun. Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Bakın gösteriyorum. Şimdi tornavidamızı eğer burası çizilirse, burası çizilirse ya da şurasında herhangi bir çizik olursa burası tamir olmaz. Evet. Söylüyorum. Eğer burasında herhangi bir çizik olursa ya da burasında ya da burasında ya da şurasında ya da herhangi bir yerinde çizik olursa bu hiçbir şekilde tamir olmaz. Çünkü neden? Eğer, eğer burada çizik olursa bu çalışmayacaktır ve herhangi bir şekilde bu çalışmaz ve bu herhangi bir şekilde bilgisayarımızda herhangi bir şekilde sürekli hata vermeye başlar. Çünkü neden? Eğer burada herhangi bir çizik olursa burada hata vermeye başlar. Bu şekilde anlatayım. Bu şekilde de eğer burasında hata vermeye çalışırsa burasından da herhangi bir şey olabilir. Evet. Lafımı daha fazla uzatmadan videomuza evet, evet şimdi konuşmaya devam ediyorum. Şimdi şöyle yapacaksınız. Anlatıyorum. Şunu şu şekilde yapıyorsunuz. Böyle sürterek e, birkaç defa ama bunu hafiften yapıyorsunuz. Jiletle ve herhangi bir şekilde yapıyorsunuz. Sakın makasla ve herhangi bir şeye denemeyiniz. Evet. Yanlış duymadınız. Evet. Bunu makasla ve herhangi bir şeye denemeye çalışmayın. Çünkü her an bu e, kırılabilir. E, çünkü neden? Bunu jiletle ve herhangi bir şekilde deneyebiliriz. Gösteriyorum. Şimdi şuradan başlıyorum. Güzelce bunu ovmaya. Çünkü eğer bu çalışmalı diyelim. Şimdi bunu bir otoştan kaldırmaya çalışacağız. Şunu böyle kestiğin zaman bunu böyle yapıyorsun. Şu şöyle şöyle tamamdır. Şimdi üzerindeki şeyleri çıkartmaya çalışacağız. Şimdi üzerindeki e, difra, e, şeyini çıkartmaya çalışacağız. Evet, böyle çıkart. Evet sayın seyirciler, bu çok zahmetli bir şeydir. Ama çok da uğraşıcı bir şeydir. Evet. Anlatıyorum. Bakın bu çok zahmetli bir şey olduğu için bu çok uğraşılmaz bir şeydir. Lütfen bunu yaparken birbirimize yardım almayı unutmayalım.
Eğer tamir işlerinde hiç anlamıyorsak, eğer tam eğer eğer, eğer bunun gibi şeylerden e, bun, eğer bunun gibi tamir işlerinde hiç anlamıyorsak lütfen büyüklerimize yardım istemeyi unutmayalım. Bunu da bilin. Evet. Devam ediyorum. Şunu da şöyle kazdık mı bakalım ne olmuş. Hmm. Evet.